Kendime şöyle güneşlik yapayım. Artık bugün son kez link bırakıyorum çünkü araba çekilişi bitiyor. Bak güzel enerjilerle alın, tamam mı? Bu kesin bana çıkacak diyeyim böyle. Hani o enerjiyle belki satarsanız ev kredinizi ödersiniz, bir şey yaparsınız. Arabalar 380 bin o derece yani gayet hepsi sıfır. Ondan sonra 4 kişiye bir de hem makyaj malzemesi alacaksınız hem aynı zamanda belki size çıkar. Vallahi evet, güzel enerjilerle dediğim gibi. Yılbaşı setleri var. Setlerde 5-6 tane ürün var. Bir sette kaç ürün varsa isminiz o kadar yazılıyor. Son story'de Vlab'in linkini bırakayım. Orada Madelep'le CC kremin seti olduğu için buralara şimdi Selin Beauty'yi bırakıyorum. Hadi bakalım, bol şans diliyorum. İyi yıllar diliyorum. Kazasız belasız kullanın. Bakalım o 4 kişi kim? Noter huzurunda olacak. Milli Piyango'dan izinler alındı. Her şey halloldu. Ben kendi ellerimle teslim edeceğim. Dikkat edin, linki bıraktım. Teyzeciğim bugün de bitti. Son bir kişi kaldı.
Evet. Çok şükür.
Çok şükür yılbaşı yoğunluğumuz harika geçiyor. Ayaklarınıza sağlık. Vallahi randevu almak isterseniz ben buraya WhatsApp'ı koyarım. <laughs> Ay duramıyorum. Vallahi geliyorum burada çalışmaya çalışıyorum. Yardım ediyorum tabii, tırnak tırnak yapmıyorum da ürün sizlere denettiriyorum. Güzel geçiyor. Çok ne diyorum ben şu an ya? <laughs> O kurnadan bu son bir kişi kaldı. O da şey olsun. Çıkıp gideceğiz. Bir mutluyum ben. Niye böyle? Seda'ya sen mi teşekkür edersin, ben mi teşekkür edeyim Burciş?
Aşkım ben zaten teşekkür ediyorum. Hem sendekinin yeşili için hem ceketim için.
Ceketin yıkılıyor.
Evet. O siyahın mavisi işte.
Evet ya Sedacığım, seni buradan kocaman öpüyoruz. Bu arada kızlar ne Seda ne demişti? Selin Ne oluyor o zaman?
Selin 20. Selin 20 koduyla sipariş verenlere 20 TL indirim uygulanıyor. Her yere ücretsiz kargo.
Süper. Valla ben Seda'yı çok seviyorum. Birçok kez size tanıttım. Muhteşem bir kadın. Hem çalışkan, işini inanılmaz seviyor. Instagram'ına girdiğiniz zaman zaten çok güzel kıyafetler göreceksiniz. Bu eşofman takımı da gerçekten çok güzel, çok rahat. 44 bedene kadar var. Ceket de 42'ye kadar var. Kızlar Instagram'ına yazdım. Fiyatları da inanılmaz iyi. Bayılacaksınız.
Kayseri Selin Beauty Center. Selin Ciğerci katılımı ile gerçekleşecek olan açılışımıza davetlisiniz. 25 Aralık saat 14. Adres Tuna Shell Benzinlik arkası.
Vallahi mı?
Evet, beyaz sabun kokulu.
Sayende Huriye abla. 5 litreliği beğendin mi?
Ay çok güzel ya. Vallahi.
Bak getirdim.
İyi ki de çıkarmışız.
Vallahi süper ya. Dur bir dakika, dur kendim gözükeyim Huriye abla. Huriye abla ben seninle aylık çalışayım. Ne güzel reklam giriyorsun ya. Vallahi hanımlar, evinizde beyaz sabun kokusu sevenler, benim kendi markam, annem için çıkartmış oldum. Yeni artık 5 litremiz var. Trendyol'da da var. Fiyatı uygun. Çünkü siz 1 litreliği de alabilir miyim abla? 1 litre de sürekli bitiyor. Ondan sonra yetmiyor. Büyük yapın, büyük yapın, büyük yapın diye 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 artık 5 litreliğe geçmiş durumdayız. Şöyle getirin, artık aylarca evinizde şahane iş yerinizde kullanırsınız. Bu arada beyaz sabun kokusu seven hanımefendilere şunu söylemek istiyorum. Bu resmen siliyorsunuz. Ertesi günde kokuyor. Bir ertesi günde kokuyor. Herkes size diyor ki bugün mü temizlik yaptın? Link bıraktım. Yılbaşına ne giyeceğinizi hala bilmiyorsanız, alışverişte yapmadıysanız efendim dolapta yılın son fırsatları kampanyasının bugün son günü. Çok güzel kırmızı kıyafetler, çok güzel elbiseler sizler için seçtim. Bu arada sadece yılbaşı olarak değil, özel günler için de düşünebilirsiniz bu indirimi. Sakın kaçırmayın. Bakın bu çok önemli bir story. Efendim yemeklerden sonra eğer canınız tatlı istiyorsa yemeyin. <laughs> Yememek istiyorsanız, tatlı isteğinizi gidersin istiyorsanız bu vitamin çok güzel. Ben çok güzel, yani tatlı yemediğim için kilo da verdim biliyorsunuz. Spor da yapıyorum tabii. Ve güzel iştah da kapatıyor. Ben çok seviyorum bunu. Eczanelerden de alabilirsin. Şimdi Trendyol'da link bırakayım size. İndirime de girmiş. Sabah akşam için iştahınız kapandıktan sonra, tatlı isteğiniz gittikten sonra günde bir tane içersiniz kahvaltıdan sonra. Ben günde 2 taneyle başladım. Bir saniyenizi alabilir miyim?
Tabii ki.
Bak şu an seni paylaşacağım. İşbirliği değildir. Bunu kendin söyler misin lütfen?
Evet, gerçekten işbirliği değildir. Selin Hanım bize her zaman destek oluyor.
Kurban olurum, ne demek. Efendim Nişantaşı'ndayız. Benim dükkana da çok yakın burası. Mücahit Ciğerci ile tanıştırayım sizi.
<laughs>
Benim saçlarımın mimarı. Yan koltuğunuzda hep hanım hanımcık. Muhteşem bir kuaför. Ben ona da çok dikkat ederim. Gerçekten hem çok başarılı. Sarı saçlarımı da o yaptı. Bütün saç renklerimi Mücahit sana borçlum. Siyah.
Siyahtan biz şimdi kahverengiye geçtik.
Evet.
Kendi saçımı siyahı biraz açtık, aktı, keratinle akıttık değil mi?
Evet, evet, evet.
Yıkaya yıkaya aktı, kahverengi kaynak taktık.
Keratin.
Hem kaynağı güzel takar, hem boyayı zaten mükemmel yapar. Yurt dışından çok takipçin var.
Evet, yurt dışından gelen misafirlerimiz bayağı bayağı yoğun.
Evet, bayağı var. Türkiye'de de aynı şekilde.
Türkiye'de de aynı şekilde kesinlikle.
Bayağı bir konuştum Mücahit.
Çok teşekkür ederim size Selin Hanım.
Ne olacak?
Çok sağ olun, çok teşekkür ederim.
Ne olacak? <laughs> Canım benim ya.
<laughs>
Evet, yine bir tane hanımefendi kaldı. Günü kapatıyoruz. Efendim tırnak, cilt bakımı, ipek kirpik, kaş laminasyon, protez tırnak, her şey var mı burada Fatoş?
Her şey var, her şey mevcut.
Oh oh süper. Bugün nasıl, güzel miydi?
Çok yoğun. Allah bereket versin.
Maşallah. Amin inşallah. Dilekçim gidiyorsun.
Güzeldi.
İyi hadi bakalım. Efendim burası bir spa merkezi gibi. 4 tane kızımız var tırnakta. Cilt bakımı da var. Böyle çok kalabalık olsun istemiyorum ben. Çünkü kendim de çok fazla burada olduğum için. Ondan sonra böyle çok ses olsun da istemiyorum. Çok güzel, kaliteli Nişantaşı'na gelmek istiyorsanız bütün işlemler burada var. Cilt bakımından zayıflamaya kadar, ipek kirpiğe kadar. Sizlere öpüyorum. Hoşça kalın. Ben WhatsApp link.